Biraz sonra dinleyeceğimiz ses kaydında şu kelimeleri ve türevlerini dinleyeceksiniz. Gad. Gad yarın demektir. Yevm. Yevm bugünü ifade eden bir kelimedir. İd. İd bayram anlamına gelir. Milad doğum demektir. Hatırlarsanız takvimimizin adı da miladi takvimdir. Yani sözde Hz. İsa'nın doğum gününden itibaren başladığı için. İsterseniz ses kaydımızı dinleyelim.
وغدا هو يوم عيد ميلاد أمك. وغدا هو يوم عيد ميلاد أمك.
Arkadaşlar, dinlemiş olduğumuz ses kaydımızın yazılmış hali şu şekilde. İsterseniz şimdi de yazı eşliğinde ses kaydımızı tekrar dinleyelim.
وغدا هو يوم عيد ميلاد أمك. وغدا هو يوم عيد ميلاد أمك.
Cümle V harfiyle başlıyor. Gad yarın demekti. Ve gaden yarın bir şey olacağını söylüyor baba. Yarın neymiş? Huve, yani yarını kişileştirerek, yarını şahıslaştırarak ona o diye hitap ediyor. Yarın odur. Peki o nedir? Yevmdür. O bir gündür. Neyin günü? Bayramın günü. Eid. Bir bayramın günüdür. Ne bayramı? Milad, doğum bayramı. Demek ki doğum gününü ifade ediyor. Kimin doğum günü? Ummun. Yevm huve yevmu idi miladi um. Annenin doğum günüdür yarın. Peki anne kimin annesi? Ki senin. Huve yevmu idi miladi ummik. Yarın senin annenin doğum günü diyor çocuğuna. Bu bilgiler eşliğinde ses kaydımızı tekrar dinleyelim.
وغدا هو يوم عيد ميلاد أمك. وغدا هو يوم عيد ميلاد أمك.
Biraz sonra dinleyeceğimiz ses kaydında şu kelime ve türevlerini dinleyeceksiniz. Bicanib. Bicanib yanında demektir. Melabis, elbiseler, libas kelimesinin çoğuludur. Şimdi ses kaydımızı dinleyelim.
نعم، هو بجانب دكان الملابس. نعم، هو بجانب دكان الملابس.
Ses kaydımızın yazılı hali şu şekilde. Şimdi de yazı eşliğinde ses kaydımızı tekrar dinleyelim.
نعم، هو بجانب دكان الملابس. نعم، هو بجانب دكان الملابس.
Cümlemiz evet anlamına gelen naam kelimesiyle başlıyor.
Ve huve, o diyor. O ne olmuş ona? <clears throat> O bicanib yanındaymış. O yanındadır diyor. Neyin yanında? Dükkan. Bir dükkanın yanında. Hangi dükkanın yanında? Dükkanil melabis. O giyim, giysi dükkanının yanındadır. Hatırlarsanız melabis kelimesi elbiseler olarak açıklanmıştı. Şimdi ses kaydımızı tekrar dinleyelim.
نعم، هو بجانب دكان الملابس. نعم، هو بجانب دكان الملابس.
Biraz sonra dinleyeceğimiz ses kaydında şu kelimeleri ve türevlerini dinleyeceğiz. Zahib, zehebe fiilinin gider, gidiyor anlamına gelen kalıbı. Nesiye, unuttu. İnsan nisyan ile maluldür sözü buradan türetilmiştir. Tarik, yol demektir. Tarikat kelimesi bu kelimeden türetilmiş bir kelimedir. Avde, dönüş anlamına gelen avdet etmek kelimesi olarak da kullandığımız bir kelimedir. Şimdi ses kaydımızı birlikte dinleyelim.
إلى أين أنت ذاهبة؟ هل نسيت طريق العودة؟ إلى أين أنت ذاهبة؟ هل نسيت طريق العودة؟
Ses kaydımızın yazılı halini görüyoruz. İsterseniz şimdi de bu yazı eşliğinde ses kaydımızı tekrar dinleyelim.
إلى أين أنت ذاهبة؟ هل نسيت طريق العودة؟ إلى أين أنت ذاهبة؟ هل نسيت طريق العودة؟
Ses kaydımız bir soru grubuyla başlıyor. İla eyne, hatırlarsak nereye demekti. Kimin nereye gittiğini soruyor. Enti, sen nereye? Ve arkasından diyor ki zâhibe, gidiyorsun. Bu zâhibe kalıbının neden gidiyorsun şeklinde tercüme edildiğini daha sonraki derslerimizde inşallah göreceğiz. Zâhibe kelimesinin sonundaki yuvarlak t'yi fark ediyoruz. Çünkü bir müennese sen gidiyorsun diyor. İkinci cümlemiz hel ile başladı. Mı mi sorusu. Bakalım neyi soruyor? Hel nesite. Hatırlarsanız nesiye fiilinin unuttu anlamına geldiğini söylemiştik. Nesite, unuttun mu? Neyi unuttun mu? Tarik, yolu unuttun mu? Neyin yolunu unuttun mu? El-avde, dönüşün yolunu. Daha güzel bir ifadeyle dönüş yolunu. Dönüş yolunu unuttun mu? Nereye gidiyorsun? Dönüş yolunu unuttun mu diye soruyor.
إلى أين أنت ذاهبة؟ هل نسيت طريق العودة؟ إلى أين أنت ذاهبة؟ هل نسيت طريق العودة؟
نعم، هو بجانب دكان الملابس.
وغدا هو يوم عيد ميلاد أمك.
إلى أين أنت ذاهبة؟ هل نسيت طريق